Merhaba arkadaşlar, bugün size enfes bir sufle yapıyoruz. Bol çikolatalı, bol kalorili bir tatlı yapıyoruz. Şimdi malzemeleri sayayım ilk önce size. Ee, yumurta sarımız var, dört tane yumurta sarımız var ama altı tane yumurta beyazımız var. Pudra şekerimiz var, iki çorba kaşığı, iki çorba kaşığı toz şekerimiz, iki çorba kaşığı unumuz var. Ee, bir çorba kaşığı tereyağımız var. Bir tatlı kaşığına yakında sufle kaplarımızı yağlamak için tereyağımız var. Bir paket vanilya, iki yüz gram çikolata, yarısını sütlü çikolata, yarısını bitter çikolata yaptım. Yani arzuya göre. iki su bardağı sütümüz var. Şimdi ilk önce olarak benmari usulü çikolatamızı eritmeye gidiyoruz. Suyumuzu ocağa koyduk. Çikolatamızı benmari usulü eriteceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın başına geldik. Çikolatalarımızı içinde azıcık suyla, suyun suyun kısmı, yani su tabağa koyduğumuz kaseye değmemesi gerekiyor. Yoksa fazla ısıdan dolayı çikolata, kakao yanabilir. Şöyle küçük parçalar yapıyorum ki daha hızlı erime olsun. Evet. Bir spatula yardımıyla şöyle karıştıralım. Mis gibi çikolata. Bu burada erirken diğer tarafta iki su bardağı, nasıl açmayalım, iki su bardağı sütümüzü boşaltıyorum ve iki kaşık unumu koyuyorum. Güzelce bir karışmasını sağlıyorum ki top top olmasın kaynarken. Şimdi altını açıyorum ve kaynamaya bekliyorum. Kaynamasını bekliyorum. Bir yandan da çikolatalarımız takip ediyoruz ki herhangi bir kazaya uğramasın. Çok güzelce eritiyoruz. Evet, nefis lezzetli. Buradan da Kaynamasını bekliyoruz. Evet. Un ve süt olan karışımımız güzelce kaynadı. Bir çorba kaşığı tereyağı katıyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi sıra vanilyaya geliyor. Biraz pişiriyoruz bunu da. Sonra çikolatayla buluşturacağız bu enfes lezzeti. Evet, tekrar kaynamasını bekliyorum azıcık daha. Biraz altını açayım. Evet. Buradayken arada çikolatamız nefis, mis gibi eridi. Şimdi altını kapatıyorum. Bir paket vanilya. Vanilya koydum. Şimdi sıra yumurta sarılarında. Yumurta sarılarında tek tek koyuyorum ki sıcak olduğu için hemen kesime yapmasın. Dört tane yumurta sarımızı koyuyorum. Diğer yumurtamızı da koyduk. Diğer yumurta sarımızı da koyalım. Evet, yumurta sarımızı güzelce yedirdikten sonra çikolatamızı karışımına buluşturuyoruz. Çok sıcak. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Şunu da geçelim.
Nefis çikolata kokuyor. Karışımımızı da içine koyduk. Şimdi ben şunu buradan alayım. İyice karıştırıyoruz. Homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Evet. Güzel bir karışım oldu. Şimdi bu karışımımızın üstünü kapatıyoruz ki kabuk bağlamasın. İyice soğutuyoruz. Evet arkadaşlar, diğer karışımımızı yaptık. Soğumaya bıraktık. O soğurken biz de sufle kaplarımızı güzel tereyağına yağlayıp üstüne toz şeker dökeceğiz. Şöyle hemen birazcık alalım. Şöyle şöyle. Şöyle parmağımla yapayım, daha iyi olacak. Çok güzelce yağlıyorum ki biraz da toz şekerle buluşturacağız. Bazı tariflerde dolaba alıyorlar sufle kaplarını böyle yağ ve şeker yaptıktan sonra. Bu tarifte ben yapmayacağım ama isterseniz yapabilirsiniz. Daha kıyır kıyır olmasını isterseniz dolaba da koyabilirsiniz. İsterseniz ille sufle kabı olmasına gerek yok. Normal fırın sütlaç kaplarını güveçlerde de yapabilirsiniz. Şöyle yağlıyorum. Şöyle yağladıktan sonra hemen toz şeker serpeyim ki dışarı dökenler tekrar kullanabiliriz. Ve içindeki fazlalığı kaba boşaltıyorum. Şöyle taraflarını da alayım ki yanmasın şeker. Şöyle her yerine değecek şekilde Yağlıyorum ve şekerliyorum bu şekilde. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde kenarlarında değecek şekilde yağladım ve şekerle buladım. Her yere şekerle şu şekilde kapladım. Evet, şimdi yumurtalarımızı kar yapıyoruz. altı tane yumurta beyazımızı karıştırma kabımıza koyuyoruz. İlk önce düşük seviyede başlıyoruz. Bir tutam tuz atıyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Daha sonra da düşük hızdan yavaş yavaş hızlanarak devam ediyoruz. Evet. Yumurtaklarımız kar yaptık. Şimdi toz şekerimizi koyuyoruz ama toz şekeri bir kaşık koyuyoruz. Çırpıyoruz. Yavaş yavaş koyuyoruz. O şekilde söyleyeyim. Bir kere koydum bir kaşık. Biraz çırpıyorum. Bu şekilde yapa yapa yumurta beyazımızın katılaşmasını sağlıyoruz ki güzel bir suflemiz olsun. Evet, şöyle uçlar çok güzel oldu.
Böyle düşmeyen bir yumurta beyazımızı kar yaptık. Şimdi güzel çikolatalı karışımımızla buluşmaya gidiyor. Bomba lezzetimiz biraz sonra birleşecek. Yaptığımız karışım soğudu. Buna güzelce yumurta aklarımızı biraz ilk önce az koyuyorum. Çok oldu. Söndürmeden karıştırıyoruz. Bu arada fırınımızı da açıyoruz. yüz doksan derecede fansız alt üst ayarda hazırlıyoruz. Sanki bulutlar çikolatayla karışıyormuş gibi bir hava var. Ve çikolata çok güzel kokuyor. Söndürmeden şurada. Yumurta aklarını söndürmeden iyice karıştırıyoruz. Zaten yumurta aklarını hemen çekti. Pufidik pufidik. Yumurta aklarını iyice karıştırıyoruz. Bomba karışımımız hazır. Enfes çikolata kokusu birazdan fırına girecek. Yağlamış olduğumuz kaplara şöyle boşaltalım biraz. Bakalım. Olmazsa biraz kaşıkla yapalım. Böyle çok dökeceğiz. Şuradan kaşıkla dökelim ki her yerim çikolata olmasın. Biraz kabarması için pay bıraktım. Tekrar gözden geçireceğim fırına koymadan önce. Şöyle ilk önce paylaştırayım.
Diğeri de nefis olacaklar. Biz fazla miktarda yaptık. Şu an dört kaba koydum ama siz bir altı sekiz kase çıkar bu malzemeden. Şöyle. Şöyle biraz daha koyalım. Şu kenarlarında silelim. Şurasını aldım. Evet, suflelerimiz fırına gidiyor. Evet, mis gibi suflelerimiz hazır. Hemen pudra şekerini üstüne sepiyorum. Afiyet olsun.